Okuyunca Nebi nurlu sözleri, perdelendi nura küfrün gözleri. Okuyunca Nebi nurlu sözleri, perdelendi nura küfrün gözleri. Kapattı melekler çölde izleri, kapattı melekler çölde izleri. Çöller gördü o nuru, ben göremedim. Çöller gördü o nuru, ben göremedim. Çöller gördü o nuru, ben göremedim. Ah, çöller gördü o nuru, ben göremedim. Hakka düşman anlar gömüldü çöle, nura kalkan kılıç isyanda ele. Hakka düşman anlar gömüldü çöle, nura kalkan kılıç isyanda ele. Örümcekler nuru vermedi ele, örümcekler nuru vermedi ele. Ağlar gördü o nuru, ben göremedim. Ağlar gördü o nuru, ben göremedim. Ağlar gördü o nuru, ben göremedim. Ah, ağlar gördü o nuru, ben göremedim. Hep selama durdu uçuşan kuşlar, Kuba'da adandı yoluna başlar. Hep selama durdu uçuşan kuşlar, Kuba'da adandı yoluna başlar. Mescide konuldu takvayla taşlar, mescide konuldu takvayla taşlar. Taşlar gördü o nuru, ben göremedim. Taşlar gördü o nuru, ben göremedim. Taşlar gördü o nuru, ben göremedim. Ah, taşlar gördü o nuru, ben göremedim.
Ehli Yesrib şükür eder Mevla'ya, kavuşturdu diye Nur Mustafa'ya. Ehli Yesrib şükür eder Mevla'ya, kavuşturdu diye Nur Mustafa'ya. Ensarın sevinci çıktı alaya, Ensarın sevinci çıktı alaya. Ensar gördü onuru ben göremedim. Ensar gördü onuru ben göremedim. Ensar gördü onuru ben göremedim. Ah, Ensar gördü onuru ben göremedim. Ensar gördü onuru ben göremedim. Ah, Ensar gördü onuru ben göremedim.